Beni de çek istersen.
Geç şurada jandarma var. Şuraya bir yağ götürelim itfaiye Muhammed.
Komple ıslat, komple var. Delik deşik.
Ya onu götürelim, bu küçük. Şu çeksin de.
Devletten milletten razı olsun. Bu insan gerçekten. İyi konuştu mu muhtarım?
Öncelikle devletimize teşekkür ediyoruz. Aniden yetiştiği için ben Alaca'daydım. Eşim aradı ki köyde yangın çıktı. Hemen itfaiye aramamla sağ olsun köylü köcek, devletin tüm imkanı, jandarma teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir 40-50, 30-40 civarında bir zararımız var köylü olarak ama Geven'le bizim köyün bununla geçmiş olsun. İşte vaziyeti görüyorum, bir 800 filan balya vardı, uyandı. Buna şükür evlerimize sıçramadan önlemini aldık yani. Herkese teşekkür ediyorum.
Muhtarım, yangın neden çıktığından bilginiz var mı?
Vallahi ben Alaca'daydım. Ben bilmiyorum ne sebepten çıktığını. Bilmiyorum yani. Herhalde vatandaşın birisi evin etrafını yakıyormuş. Ondan bu yana sıçramış. Yani o da bilinçli yapmadı ama keşke olmasaydı yani. Artık yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim hepinize.